Cumhurbaşkanlığı bisiklet turunun beşinci etabı Manisa'dan başladı. Manisa Valiliği önünden verilen startla sporcular ilk pedalı çevirdi. Etabın başlangıcını Manisa Valisi Yaşar Karadeniz'le beraberindeki Manisa protokolü gerçekleştirdi. İzmir Konak, Manisa Spil arasındaki kraliçe etabını kazanarak genel ve klasman liderliğine yükselen Arjantinli Eduardo Sepúlveda beşinci etaba Turkuaz Mayo ile başladı. Startın ardından yirmi beş takımdan yüz altmış bisikletçi finişin yapılacağı Balıkesir'in Ayvalık ilçesine doğru yol aldı. O anlarda Manisalılar da büyük heyecan yaşadı. Bazı vatandaşlar o anları telefonlarına kaydederek ölümsüzleştirdi. Etkinliği Manisa Valisi Yaşar Karadeniz'in yanı sıra Türkiye Bisiklet Federasyonu Başkanı Emin Müftüoğlu, Şehzadeler Kaymakamı Cemal Hüsnü Çaykara, Manisa Gençlik ve Spor İl Müdürü Yunus Öztürk, Manisa Emniyet Müdürü Ömer Uslusoy, Manisa İl Milli Eğitim Müdürü Mustafa Dikici, Manisa Tarım ve Orman Müdürü Metin Öztürk, Kültür ve Turizm İl Müdürü İbrahim Sudak da yakından takip etti.